Şu tatlı da olsun, işte şu üstünde şunu da olsun. Pul bu acısını unutmayalım, ekşisini unutmayalım. Sofraya bir oturuyoruz. Aa, bir çorba, efendim bir ufak bir yemek, şiştim. Tamam, karnım doydu. Hani bu kadar yemek almıştık, niye bu kadar yiyemedin? Demek ki insanın gözü doymuyor. Nefis doymuyor abi. İşte ne yapıyor işte Ramazan-ı Şerif'te insan aczini, fakrini ne yapıyor? Tam olarak hissediyor yani. Başka türlü insan diyor ya, Ramazan-ı Şerif nefis diyor, bir nevi kendine bir nevi rububiyet vermek ister. Oruç nefsin diyor damarına vuruyor. Tak, açlıkla diyor. Hani en sonunda diyor ya, en sonunda orayı da madem şey yaptık. Bak, Ramazan-ı Şerif'te orucun doğrudan doğruya nefsin mefhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermek, ubudiyetini bildirmek cihetinde hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbini tanımak istemez. Nefsin özelliği buymuş. Rabbini az önce dedik ya, nefsin karakterinde var. Niye? İmtihan için verilmiş bu. Nefis Rabbini tanımak istemiyor. Kendini hür istiyor. Serbest yaşamak. Yani serbest yaşamak istiyor. Bak şimdi. Nefis efendim Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane. Kendine rububiyet istiyor. Bir nevi kendinde böyle ilahlık istiyor yani. Allah muhafaza etsin. Ben ne dersem o olacak. Ya sen kimsin be? Nefse diyecek sen kimsin arkadaş? Senin ne gibi bir özelliğin var? Aciz bir varlıksın yani. Bak şimdi. Ne kadar azaplar çektirirse nefise o damar onda kalır. Hangi damar? Böyle şey yapma. Kendini savunma. Efendim böyle şey yap, böyle kendine güç, kudret, kendine bir şey verme damarı nefiste kalır. Fakat açlıkla, bak fakat açlıkla o damar onda kırılır. Demek nefis neyle kırılıyormuş abi? Açlıkla. Nefis terbiyesinin en büyük özelliği nedir? Açlıkla terbiye etmek. Açlıkla terbiye ettin mi ne oluyor nefis? Bak ne oldu? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a, değil mi? Aleyhisselatü Vesselam'a gençler geliyorlar. Ne diyorlar? Biz diyorlar işte evlenmeye gücümüz yok. Evlenmemiz lazım. Ne diyor Peygamberimiz? Oruç tutun.
Eğer imkanınız varsa evlenin, imkanınız yoksa oruç tutun. Oruç diyor, nefsin diyor şeyini kırar. İstek ve arzularını. Demek ki orucun en büyük özelliği nefsin gayrimeşru şeylere gitmesine ne yapıyor abi? Kılınç gibi kırıyor yani. Çünkü açlıkla terbiye ediyor. Çektirdik nefse ne kadar azap çektirilse de o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damar kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur. Allah Allah. Nefse öyle bir darbe vuruyor ki oruç. Ya kaç saat oruç tutuyoruz yazın? 16 saat. Hadi 18 saat. 18 saat bile dayanamıyoruz ya. Değil mi? Ne kadar acizsin. Nefse diyeceksin ki ey nefis, sen kendini ne zannediyorsun be arkadaş? 18 saat açlığa, susuzluğa dayanamıyorsun. Sen kendini ne zannediyorsun? Ben sana tabi değilim. Ben ancak bu kainatı yaratan, bu kainatı kabze-i tasarrufunda tutan kudret-i ezeliye abd ve hizmetkar olurum. Onun kulu olurum. Ben sana tabi olmam. Sen istediğin gibi bana konuş. Nefis sana binmeyecek. Sen nefse bineceksin diyor. Bak eserlerde. Nefis sana hükmetmeyecek. Eğer nefsini çok fazla efendim fazla diyor arpasını fazla verirsen nefsi o zaman ne yapar? Nefis azar. Azarsa senin tepene biner, seni istediği yere götürür. Onun için hani eskiden ehli tasavvuf biliyorsunuz riyazetlerinde ne yapmışlar abi? Az yemek, az uyumak. Bak. Onun başka ne vardı abi? Az konuşmak bak. Neden? Bak nefsin bu rububiyet kerane diyor. Azgınlığını kırmak için az yemek. Bak az konuşmak. Bak ne yapmış? Nefse darbe vuruyor bak. Ha. Demek ki nefis ne kadar tehlikeli bir şey ki, değil mi? Ne kadar tehlikeli bir şey ki nefis terbiyesi. İşte oruç da bizi ne yapıyor? Nefis terbiyesinde bir numaraya çıkmış. En güzel terbiye diyor oruç da olur. Allah Allah. Çünkü nefiste bir firavunluk damarı var. İlahlık firavun ne yaptı? İlahlık yap. Kendini ilahlık dava etmedi mi? İşte nefiste de bu karakter var abi ya. Enaniyet damarı, firavunluk damarı var. İşte oruç darbe vurur diyor firavunluk damarına. Darbe vurur, kırar, nefsi kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir. Abd olduğunu bildirir.
Ya Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim, sen nesin? Cenab-ı Hak nefse diyor ki ben neyim, sen nesin? Ya nefis demiş ki, ben benim, sen sensin. Allah Allah, nefse bak ya. Ne enaniyet var değil mi? Ne kibir, ne gurur var ya. Koskoca kainatın sahibine diyor ki sen sensin, ben benim. Azap vermiş, cehenneme atmış. Yine sormuş. Yine demiş. Ene ene, ente ente. Yani yine ben benim, sen sensin. Allah Allah. Hangi nevi azabı nefse vermiş ise enaniyetinden, gururundan, kibirinden, enaniyetinden vazgeçmemiş. Sonra açlık ile azap vermiş nefse. Açlık. Açlık ile ona azap vermiş, yani aç bırakmış. Sonra yine sormuş. Bu sefer aç kalınca nefse soruyor. Ne haber? <laughs> Nasıl durumlar aç kalınca? <laughs> Arpayı almayınca durumun nasıl gidiyor? <laughs> İdare edebiliyor musun kendini? Fesubhanallah, Allahu Ekber. Cenab-ı Hak azameti ilahiyesini görüyor musun? Aç bırakınca insanın hemen değil mi böyle şeyi iniyor. O efendim enaniyeti aşağı doğru. Çünkü insanda da nefisi olduğu için. O zaman ne demiş nefis? Aç bırakmış, yine sormuş. Nefis demiş ki men ene ve ma ente. Nefis demiş, sen benim Rabbi Rahimimsin, ben ise senin aciz bir kulunum. Ya işte oruç hikmetlerinden bir hikmeti de nefse darbe vurmak. Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Ya. Onun için oruç ne olmuş? Ramazan-ı Şerif'te farz kılınmış. Nefse darbe vurmak için. Bir nevi insandaki o rububiyet, firavunluk damarını oruç ne yapıyor? Darbe vuruyor. Sen acizsin, fakirsin, muhtaçsın diye. Öyle abi ya. Bak değil mi? Mesela imsak vaktinde oruç başlıyor. Öğlen geliyor yavaş yavaş. Ay yavaş yavaş. Sonra biraz daha şöyle uyku hali basıyor falan. Şöyle akşama doğru böyle elin ayağın başlıyor böyle yamulma. Ya hadi gel şöyle bir gezelim tozalım. Yok arkadaş benim halim kalmadı. Çok fenayım falan. Bir de ya Cenab-ı Hak nefse deseydi ki bugün değil de 30 gün olduğu gibi oruç tutacaksınız deseydi pilimiz bitmişti değil mi? Ama Cenab-ı Hak ne yapmış? Bize imsak vaktinden alıyor akşam ezanına kadar. Eğer deseydi ki imsak vaktinden ayın birinden ayın 30'una kadar Ne yiyeceğiniz ne içeceğiniz. Tam bir ay aç kalacaksınız. Hiç kimse tutamaz. Ama Cenab-ı Hak ne kadarsa o kadar tutturuyor. Ta ki acziyetini anlamak için bak burada. Aciz ve fakirliğini ve enaniyetini kırmak için böyle bir terbiyede bulunuyor yani.